Padok T V'den herkese merhabalar kıymetli Padok T V takipçileri. Sizlere İzmir yarış programı için üç safkandan bahsetmek istiyorum. Ön plana tuttuğum üç safkan var. Bunlardan birisi birinci koşuda iki numaralı Fotoraman olacak. E, son zamanlarda istikrarlı yarışlar sergileyen bir safkan. E, bir önceki yarışında e, Umut Tay startla birlikte aldığı liderliği bilinen stiliyle e, fotoya kadar, düzlüğe kadar sürdürmüştü. O, o gün için e, Fotoraman sprint, sprinte kalkmakta e, geç kaldığı için diyebilirim. İki boy farkla geçilmişti. E, O gün yarıştığı gruba nazaran e, bence bugünkü rakipleri çok daha iyi. Umut Tay o yarışından sonra bir sonraki yarışında kazanan bir safkan Umut Tay gibi bir isme geçildi. Bugün Fotoraman handikap on altıda yarışacak. Benim iki numaralı Fotoraman bu grupta birinci koşudaki net favorim. altıncı koşuya geldiğimizde on numaralı Kızım Feride yirmi yedi günlük bir aradan gelecek kısrak. yirmi yedi günlük arasında da eksiksiz çalışmalarını sürdürmüş. Şimdi bakacağımız zaman grupta rakiplerine göre ilk yarışında Bursa'da koşmuş olduğu mücadelede bir on dokuz seksen beş derecesi ile birlikte grubun en iyi derecesine sahip olan Kısrak o yarışta da Gümbürsoy arkasında üçüncü olmuştu. Gümbürsoy da bir sonraki yarışını kazanan bir isim. Bugün için Kızım Feride'nin dil bağı takısı çıkartılarak da koşacak. Ben bir aksilik yaşamadığı takdirde de İzmir bin iki yüz metre virajında avantajlı startı ile birlikte iyi bir çıkışla ben düzlük üzerinde etkili olacağını düşünüyorum. on numaralı Kızım Feride'nin bu grupta favori olarak görüyorum. yedinci koşuya geldiğimizde dört numaralı Engitron. Bu safkan Ege derbisinden sonra iki yarış daha görmüştü. Sert gruplarda Kayı, Kayıbey, Canefe, Win for You gibi rakiplerle mücadele etmişti. Ee, şu an bakacağımız zaman doksan bir günlük bir aradan gelecek olsa da özellikle Haziran ayında iki adet bin iki yüz metrelik ve bin metrelik uzun mesafeli ve ciddi hazırlıklar ile bu koşuyu iştirak edecek. E, rakiplerine baktığımız zaman da geçmişteki sert gruplardaki rakipleriyle ben açıkçası Engitron'u bu grupta e, önde görüyorum. Eğer ki nefes yapmazsa, dinçliğe takılmazsa dört numaralı Engitron'un da ben e, kazanmasını bekliyorum. Sizlere önereceğim, bahsedeceğim üç isim e, bu safkanlardı. Ben bütün yarış severlere bol şanslar diliyorum.